altı Nisan Dünya Masa Tenisi Günü tüm dünyada kutlanıyor. Bütün ülkeler bu organizasyonla ilgili çekimler yapıyorlar ve Dünya Masa Tenisi Federasyonu'na gönderiyorlar. Dolayısıyla biz de Türkiye'de bu etkinliği yapmak, aynı zamanda sesimizi dünyaya duyurmak, bu güzel Kapadokya'yı, Nevşehir'i dünyaya tanıtmak, hem de masa tenisine ilgiyi çekmek adına bir güzel bir organizasyon yaptık burada. Hem e, balonda hem efendim e, kalemizde hem de şimdi yer altında masa tenisiyle ilgili gösteriler yapıyoruz burada.
Topu mu?